Evet. Ben şu oyunumuza bir geçelim. Aslında çok da kötü bir oyun değil. Yani güzel. Ya arkadaşlar Kirby, şimdi Kirby Kirboş sevmiyor olabilirsiniz ama ben seviyorum Kirboş. Evet. Yanlış duymadınız. Kirboş. Ya neden Kirboş dediğimi sorgulamayın. Az önce bana hasar verip kaçtı. Amazing Mirror'ı anlasam oynarım da işte bir türlü çözemedim olayını. Uyan Kirboş. Uyan. <gasps> Az önce bu uyanmıyordu ben. Aha dur dur dur. Bu çok iyi, bu çok iyi. Let's go. Dokunduğum herkesi yok ediyorum. Bir dakika, şu daha iyi. <laughs> Son anda kurtuldum biliyorsunuz mu? Yürüyün lan terbiyesiz herifler. Topçuklara bak. Toplar aslında Çınar Gamer'a benziyor biraz. Değil mi? Kisti. Let's go. <laughs> Kaç kaç. Yer bunlar böyle. Bunlar domuzcuk. Haram haram. Domuz so haram. Lan kaç. Kaç. Bana ellemeyin kardeşlerim. Bana ellemeyin. Elleme bana kardeş. Şu bir şeyle ben manyakça böyle kırabiliyorum duvarı. Piu piu piu. Let's go. Aa, yürü yürü yürü. O bu da aşırı hızlı. Dur. Kır şurayı. Gel buraya, gel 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 gel. Heh. Özelliğimizi geri aldık da bir canım var benim. Bir can arttırıcı versem. Ya bro. Hocanın canı çok meyve ister. Ve meyve almak için bir bahçeye çıkar ve der ki. Ve oranın sahibi. <laughs> Son anda gelecektim biliyor musunuz? Hayattaki max şansım. Burasında özellik almamıza izin veriyor. Ben bunu alacağım. Spark güçlü. Spark iyi iyi. Abi Spark bu arada cidden iyi. Hop. Let's go. Hey, fuck you, you bitches. Fuck you bitches. Bu hemen ateş etmeden burada kaçmam lazım. Allah'ım yarabbim, bir kişi var. Sadece o beni izliyor. Bir yorum yazmıyor. Heh. Aa, yürüyün lan terbiyesiz herifler. Aa, şu patlarsa çok kötü. Heh. Çok da canım gitmedi. Evet, aynen. <laughs> Şansa bak lan.
Pıt diye aldım canı. Yürüyün lan şimdi. Terbiyesiz herifler. Lambur lumbur, tana bulgur, indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yaklaş. Oh, let's go. Let's go man. Kardeşim rahat bırak beni. Let's... Hey yo Mr. White. Gel şuraya. Oha, çıkıyorum. Aa, 2 saniyede bitti. Olit. Şiir boş. Hayır hayır hayır. Hayır. Allah seni ne etmeye ya. Hayır hayır hayır. O Crash o kadar güçlü ki. Boşa kullandım az. Küçük küçük. Küçük küçük. Evet, izlemeyi unuttum maalesef. Yayını kaçırdım aga be. Ah! Puh! Puh! Ah! Let's go. Piu. İşte. Aa, kaç. Uy. Hayır, hayır. Lan combo atıyor terbiyesiz. Ana. Lan bu şey de yapmıyor, bir dakika. Öleceğim ben şimdi. 3 canım kaldı. Lan gönder artık bir şey. Ben bunun dikkatini çekmiyorum. Aha. Puh. Şimdi araba tekerleği olacağız arkadaşlar. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin Mimik kardeşim. Aa, uçuyorum. Puh. İşte tekerlek oluyoruz derken bunu kastettim arkadaşlar. Ehey. Ne diyor oğlum? Tövbe. Aa, aşağı düştü. Aşağı düştü, öldü. <laughs> Öldü. Lan gene düştüm ben aşağı düştüm. <laughs> Ne oluyor? What the fuck? Koş. Hadi kir boş boş yapma da geçelim şuraya. Ama bunlar çok önemli. Oha. Kurtar. Kurtar. Hayır. Oha dur. Bir...
Aha geliyor geliyor. Terbiyesiz herif. Çok sıkıntı ya. Bozkurt E-Sports. Puh. Üç. Puh. Yürü lan. Fake attı lan. Fake yedim. Az önce inanabiliyor musunuz? Az önce tekerlekten fake yedim. Bak bana eleme kardeş. Atlayarak geçsek desek bir dakika. Tekerlek olarız. Oluruz lan, niye ben hep niye burada ölüyorum? Hep niye ben burada ölüyorum? Let's go. <laughs> Lan. Bu arada Çınar cidden model trace'ci. Cidden. Gelme lan. Çınar ağlasın, benim yanarlı dönerli bir şeyim var. Yanarlı dönerli bir şeyim ben. <laughs> Baksana şuna. Kirboş yanarlı dönerli bir şey oluyor. Kirboş yanarlı dönerli. <laughs> Az önce tek attım. Kaç. Lan kola mıydı lan o? Harbi kolaydı. Bir dakika. Kola. E hani kola zararlıydı lan? Canımı doldurdu. Dur. Şey yapayım da geri gelsin. Gel yavrum. Gel kaçma. Hehe. Şöyle. Koş. Hep şu geliyor ya, kafayı yiyeceğim. Puh, ya. Dur dur. Şuradan yapacağım. Hayır. Lan yeter. Boom. Gerçi bir şey yaramıyor ki. Bir şey yaramıyor. Çınar ağlasın, benim yalanlı dönerli şeylerim var. Yok, benim lazerli mazerli bir şeylerim var. Lazerli mazerli bir şeylerim var. Oğlum. Aa, arkadaki şey çok güzel. Ben müziği çok seviyorum, bir dakika. Burayı bilerek uzun oynayacağım.
İkisi <laughs> admin alın diye oğlum. Yan hesaptan dene. Yan hesap kurup dene. Admin alıyor musun diye hesabın şifresini falan sor. Yer o. Net yer. Dur lan. Keskin nişancı olaylarım GG. <laughs> Oo, az önce harbi. O boy bu sound efekti gerçekten Kirby'ye mi aitti? <gasps> Az önce Madison öldürdüm. Nasıl yaptım lan? İşte Madison öldüren bir manyağım bende. Çu. Bu. Kaç kaç gelmesin bu. Sıkıntılı bir kardeş bu. Sıkıntılı bir kardeş demiştim. Çok sıkıntılı bir kardeşimiz. Allah dur, şundan hasar yiyorduk doğru ya. Çukuli. Oha. Aa! Bir dakika bir dakika. Acil o Madison'ı almam lazım. Koş. Bu abi ağır çekimde geliyorlar. Kaç. Madison. İkisini de aldım. Şansa bak. Aha. Özellik niye vermedin lan? Terbiyesiz. Özellik ver. Özellik ver please. Oo, az önce kombolu hareket yaptım ikisi değil. Oho. Aa! Bak onlar cidden yeniden mi doğuyor? Yok. Şimdi doğacaklar, anamı ağlatacaklar. Aa bak birisi doğdu. Kafayı yiyeceğim. Niye doğuyor bu? Puh. Puh. Kaç kaç. Madison önemli aga. Al şunu. Let's go. <laughs> Direkt yok ettim. Ama bak Amazing Mirror o kadar karmaşık ki. O kadar karmaşık bir şey ki. Anlatamam yani. Çok karmaşık bir şey. Nereye gittiğinden anlamıyor. Böyle bölümler tekrarlanıyor. Ne oluyorsa artık. Bir türlü doğru yolu bulamıyorum. Yani kavrasam oyunu oynarım da burada. Kurarım buraya. Lan aramayın terbiyesiz herifler. Ama şimdi bu 2 saat peşinden koşacağım. Let's go.
Let's go team. Aha. Piu. Piu. Bak seni keserim. Bana elleme kardeş. Hop. Ay, kesemiyorum da. Kesemiyorum ki ben bunları. Kaç kaç, gelmeyin bana. Bana ellemeyin kardeşler. Elleme bana kardeş. Whee. Çok iyi. Aha bu. Aha şey. Bu bölümü de bitireceğiz. Şu şey bölümü mü gelecek? Ana kötünün bölümü mü? Güzel bir map'teyiz. Lan boss. Lan bu King Dede de. Kral Dede de. Bir dakika, bu çok zor. Yenmek çok zor. Çünkü bu oyunun ana kötüsü. Tükürdü beni. Kaç. Dit, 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 dit. Kafama vurmayacaksın değil mi? Aha kafama vurdu. Kafama vurma. Kafam acıyor. Lan bu ne, bu şişiyor, balon oldu bu. King dede de gelme. Dede. King dede. Kral dede. Hayır hayır. Ha, gel tükürdü bu beni, tükürme kardeş. Bana elleme. Bana elleme kardeş. Dur. Bu sefer ayvayı yedin sen ki dede de. Dağlardan geleceğim. Dağlardan. Dağlardan geleceğim. Puh. Lan. Ama oyun bana inat yapıyor şu anda. Hayır. Aha. Uç. Balon oldu. King dede de bana elleme. Elleme bana. Lan Kirbo çakması. King dede de Kirby'nin çakması. Kaç kaç kaç. Kaç bu manyak herif. Kafayı sıyırmış bu. Yine balon oldu bu. <laughs> Ya bu ne Allah'ın aşkına. Yayındayım. Hayır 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 hayır.
Kaç kişi izliyor?
8. As. Aa!
Mutlusun.
Hayır. Değilim.
Yürü kirboş. Dur bir dakika, ben şurada özellik çalıp geleceğim. Hehehe, artık özellikliyim, yok edeceğim şimdi. Bir dakika, bu değil. Bir de bu değil, bu değil. Hayır. Bir dakika şurayı. Bum. Şimdi. Leave Tragador.
Ich komme aus Istanbul.
Hahaha.
Ich finde Mathematik wichtig.
Lan bunun çok az canı gitti. Çok güçlü lan bu King Dede de.
Sen ulti mi attın az önce?
<laughs> Evet. Patladım az önce. Kirboş patlayabiliyor abi. <laughs> Kirby'nin çakmasını. Aha, balon olacak şimdi. Bu ne? Bu nasıl bir sprite?
Ne işine yaradı şimdi?
<laughs> Hiçbir şeyime. Çekeçle vur kafama, hadi gel. Vurma daha iyi. Hep aynı saldırıları yapıyor bu.
Başka ne yaptın?
Balon yapmış. <laughs> Balon oldu. <laughs> Ya niye balon bu? Allah aşkına. Aha, kafama çekişle vuracak. Hayır, hayır. İbu bırak beni. Uvu. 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 Üstüme atlıyor bir de ya. Terbiyesiz. Ne oluyor Allah aşkına? Gene balon oldu. Tövbe yarabbi. Çok saçma bir şey oldu bu. Bir dakika, nasıl lan? Yürü yürü yürü. Adama büyük ihtimal bu beni bana eller bu şimdi, korkuyorum. Aha, balon oldu gene bu. Balon olma, olma diyorum sana, olma. Oluyor gene, beni gelip öldürüyor. Çok sinirimi bozuyor. Dur dur. Gene ulti atıp deneyeceğim. Gel gel gel.
Puh. İlk hasar bazı illegal yollardan verdik. Puh. Atıp tükürüyor bu beni. Tükürme lan. Puh. Aha hemen balon gibi söndü terbiyesiz. Oğlum kirboş oyunu bu. Bir dakika. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Şu an hiç ölmek istemiyorum. Çok az <sighs> kafayı yiyeceğim. Bu kirbo oyunu bu, kirboş. Sen kirboş biliyor musun? Ne? Ben az önce onu yuttum mu? Puh. Kafayı yiyeceğim.